Az çok demeyelim, boş geçmeyelim abi. Popülerlikleri alabilirim. <laughs> iki bin yirmi dördün dilenciliğine başlıyorum.
<laughs>
<coughs> Rüzgar abiye veriyorum abi. Rüzgar abinin atladığı yer güzel oluyor.
Aynen. Rüzgar abi o yerde ya loot çıkıyor. Bir de win geliyor.
Win geliyor abi. O adamın atladığı yere güveniyorum. Win kesin geliyor anasını satayım.
Yok.
Vallahi abi. İstediğin yer atla. Hiç sıkıntı yok. İstiyorsan P K diye atla.
Yok.
Win gelecek.
Pikado'yu geçtik. Pikado'yu geçtik de. Ee,
Loot is good, loot is good.
şu şeye bakacağım.
Loot uh,
Aa, uçaktaki sayıya göre
loot is good السلام عليكم.
Cruise ya da Torre'ye atlayacağım.
Sen bilirsin abi. İstediğin yer atla. Hiç sıkıntı yok.
السلام عليكم.
Alanın durumuna göre bir keşifi yapalım. Bunlar nereden atlayacak?
Ya hadi bir tane daha çık ya.
Abi yazık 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 sana vurdum mermiler yazık. Ben yumruklayayım mı?
Abi bu adamda M on altı ile o beş yüzlük şey alıp takıyorsun ya.
Marked an enemy's death crate.
Var mı?
Ondan var. Aynen.
Otom otomatik işaretle abi, işaretle. Ben geliyorum ona.
Ha, işaretledim abicim. Aa, bak burada.
Tamam, dön dönüş dönüştürebileceksek süper.
Marked a location. I got supplies.
Geliyorum.
Ne sandı?
Tamam. Harika.
Bakıldı bakıldı.
Buraya.
Marked a location.
Ringe baktım ben.
Buraya baktınız mı?
Marked a location.
Kasma var. Çok acayip kasma var hem. Ne taraftan geliyor bu adamlar?
Ya ben bu teli atacağım oraya ya.
Cüneyt, yolda pusuya atın, geliyor bu adamlar bir yerden ya. Bu bu kadar kasma normal değil.
Aynen geliyorlar abi. Hazır olun. Önümde durdu.
Ben bilerek sıktım buradan.
Marked a location.
Abi yola attım ben teli ama.
Bana öğlensinler diye.
Gördü ki beni. Tüh. Tam teli atarken gördü beni ha.
Beni fark etmedi burada.
İki hangarın arasında Çok iyisin.
O bitti.
Artık yapacak bir şey yok. Aracı şuraya bırakmış.
Marked a location.
Aha o da araç. Bir kişiydi sadece bu. Ötekiler nerede? Bir tekti.
Gelecektir.
Abi teli var ya, buraya atacaktık ha. Şuraya atacaktık. Yanlış attım.
Watch out!
Zaten e, nereye atacaktın ki sen? Hangarın oraya at dedim ya. Bu arada kasma var. Hala kasma var.
O araç alma ihtimalimiz var mı?
Araç var ileride ya. Bırak onu.
Oo burası çok pis kastı ya.
Cüneyt şey nerede? Ee,
Aha geliyor abi.
Enemies ahead!
Mürvet miymiş lan o?
evet. Cüneyt şey neredeydi sandık?
Birisi sağ arkadan sıktı.
Aha evin orada.
Var abi var. Var. Sol tarafta. Abi dürbün yok ki ya.
Help!
Lan Bafralı lan.
I got supplies.
Abi adam buradan sıkıyor bana. Sis at bana.
Watch out!
sekiz varmış ya. sekiz. Sis at, sis at.
Kitimi şey mi çaldı ya?
Ulan Kartal benden başka her yere sis attım mübarek. Yemin ediyorum. <laughs> Şuraya.
Ben attım oraya.
Watch out! Thank you.
Kısa mı geldi?
Buraya biri geldi abi.
O tamam o da. Ben şu adamları görmüyorum abi.
Help!
Abi nereden çıkıyor bu ya? Ah.
Abi bu adam buradan sıkıyor.
Watch out! Thank you. Help!
Oy Bafralı çekecek beni. Dur geri gel, geri gel.
Geri gel.
Ha gördüm onu.
Osman geri gel. Bir geri gel buradan oyna. Heh.
Amına koyayım bir sniper'ım yok ki. Amına koyayım yoksa ben
İşte bu kadar.
Yat aşağı be.
geçeceğim. Yok yok.
Yo bu değil. Bu değil.
O, bu değil o, bu değil o.
Bu o değil abi. Yanlış adam vurdunuz.
Thank you.
Sniper lazım bana, sniper.
Nereden vuruyor abi bu adam ya?
Osman sisin varsa yolu sisle de karşıya geçelim.
Var abi sizi atsana.
Adam baktan mı görüyor bizi de burayı direkt tarıyor anlamadık ki.
Galiba böyle abi.
Mermi at mermi. Al şu üçü de al.
Şeyi siz bir rastgele sıkabilecek misiniz?
Ben geçtim bir bir türlü de abi.
Tamam.
Bir iki tık tık yapın da biz de geçelim.
Abi bir saniye. Ben de gel.
Kit var mı?
Kanka ben de gel. Üstümüze mi alıyor lan bunlar? Aracı hazırlasanız Osman. Sana zahmet ileriden aracı alsana kardeşim ya.
Hangi nerede ileride araç?
Şuradan al- ileride adamlar vardı.
Watch out!
Şey, araç vardı. Sen al onu. Bize doğru gel abi. Sana zahmet. Yo, araç duruyor orada.
Tahliye açacak olabilirler mi?
Yok yok oradalar.
Net bir info var mı bana?
Araçla bunlara baskın verme veririz de.
Ne gerek var?
Düşer, düşmenize gerek yok diye düşünüyorum.
Ne gerek var? Bot mu bu, normal adam mı ya çektiğiniz?
Bot bot. Benim vurduğum bot abi.
Nereye gitmiş ya?
Oyunu kilitledik yalnız. Sizin oradan tahliye açalım mı? Ne dersiniz? Siz hepiniz yan yana mısınız?
Evet yan yana tabii gel.
Cüneyt tahliye açayım mı burada?
Abi orada gözükmeyelim de gözükmeyen yeri aç.
Hayır, şuradan gözükmüyor. Ben açıyorum tahliye.
Tamam aç o zaman. Aç abi.
Aç abi aç.
Yalnız düşmeyin. Kimse göstermesin. Bak Osman gösterme.
Bana sargıdı be. Sargı için geldim buraya.
Tamam. Tahliyeyi açtım.
Osman dön sargını.
Yok yok.
Gel gel.
Al kimse mi yok? Al.
Gel. Gel buraya.
Tamam aldım abi aldım. Evde ya şu adam. Şu evde.
Marked a location.
Tamam bırak abi evi şimdi. Arkaya doğru gidin.
Gel buraya, ben buraya sana iki tane şey bıraktım. Kitleri al.
Eyvallah.
Hadi abi gel.
Cüneyt on üç saniye, on iki saniye.
Bağla.
Bağlanın abi.
Abi alanın bu kadar düştüğünü görmedim ya.
Ya işte onun için diyorum ya, bitti abi, yani alan bitti.
Şuraya alalım mı? Ya buraya alalım ya şuraya alalım abi. Şuraya alalım.
E, direkt aynen şu an ikinci işaretine gidelim. O girişteki ev var ya, üç katlı.
Hangisi?
Dur, beyaz ev var ya, beyaz hangarların üstündeki. Şurası. Benim işaretime iniyoruz.
Evet.
Hemen eksiğiniz varsa buradan bir şekilde halledin.
Her şeyimiz eksik abi. Paramız var ama hiç şey zengin değiliz.
İşte buradan. Ha, sorun değil, bak şurada enerji makinesi var.
Ha bak. Ha, aldım ben abi, sen al.
Aha aşağıda kit var, alalım.
Geç abi.
Burada takılalım ya.
Five minutes later.
Gel.
En azı, en azından şu alt beton.
Kimse de ölmüyor.
O solda adam var. Solda adam var.
Nerede abicim?
Ee, şurada Allah kahretsin işaret atacağım diye bu yoldan koşuyor.
Marked a location.
Adam şurada.
Marked a location.
Gel gel abi gel. Adam araç yapacağız gel.
Marked a location.
Adam var burada abi.
Osman açıktan koşma hemen bak.
Burada adam var.
Watch out!
Osman çok açıktayız.
Gel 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 gel.
<laughs> Geldim geldim.
Abi sağınızdan da yersiniz.
Adamı yatırdım. Abi her yerden yiyebiliriz.
Kartal aşağı inmeyin çalış. Kartal. Hadi. Adamlar bakmasın diye uğraşıyorum.
Marked a location.
Oo, sağ tarafımızdan da fişek atmışlar.
Two minutes later.
Hangar bitti, hangar bitti. Burayı tutalım.
Kapı atacağız abi.
Burayı tutalım.
Enemies ahead!
Kapı atacağız geriye.
Çok iyi be.
Oo.
Çok iyi. Osman dikkat et soluna.
Bu
Soluna dikkat et. Betona.
Geldin mi?
Beton alan dışı kalacak.
Aracı alın abi. Aracı al abi.
Araç alın. Araç alın tekrar.
Abi biz hangara da gidemeyiz. Gelin.
Twenty minutes later.
Abi dikkat et. Neredesin sen bak. Biz ayrıyız bak. İki tane adam var burada. Onları almaya çalışıyoruz.
Peki. Ben yanınıza gelirsem bu tarafa doğru.
Tamam, o bitti mi? Burası temiz mi?
O bitti de.
Marked a location.
Yok yok. Bir
Dur bakalım.
Marked a location.
tane daha var.
O alan dışı kaldı. Göster. Aa, baygın o. Orası bitti.
Tamam hadi gidelim aşağı.
Yok. Bir daha var dedim buraya.
Bitti o bitti.
Şimdi şu, şu evde üç kişi var.
Marked a location.
Ve alan onlara doğru verdi.
Şimdi bitti. Baba.
Çok iyi.
Oğlum ben bunu atmıştım. Nasıl oldu?
Bunda fişek var lan. Mermisi var mı fişeğin?
Marked a location.
Yok.
Help!
Ne geldi amına koyayım ya.
Oo.
Geldi işte ya. İşaretimdeler.
Marked a location.
Üstüne gidiyoruz. Gösterme Rüzgar abi. Gösterebiliyor muyum?
Marked a location.
Göstermiyorum.
Yok yok, ben kaya arkasındayım ama canım çok gitti. Yani gelebilecek misiniz bilmiyorum.
Canı bayağı gitti.
Five minutes later.
Yeri öyle.
Help!
O en nasıl? Adam bu yukarıda gözüküyor ya. Ha burada da.
Marked a location.
Ağaç arkası.
Marked a location.
Oo.
Lan benim yüzümden sen de öldün ya.
Sıkıntı yok abi, canı sağ olsun.
Ya bakıp duruyordum oraya. Bir ara aşağıdan mermi sıktı. Aşağıya bir döndüm.
Kalk kalk
Kaçırdım
Bombam yok.
adamdaydı.
adamları.
Bombam.
Benim öldüğüm yönde. Şunu
Aşağıdaki adam da bize bakıyor.
Aşağıda üç kişi var en az. Aa bak geliyor işte. Ha yok. Neyse arkandaki şeymiş ya.
Help!
Adam çıktı buraya kanka. Adam buraya çıktı.
Watch out! Marked a location.
E, o öldürdü.
Osman, hayır, hayır, diğer adam.
Takımın kök kazındı. Aş aşağıdaki mi?
Watch out!
Evet. Gördü beni, gördü.
Hmm, görüyor zaten. Gördü gördü. Düşürdü güzel. Ama bire üç kaldı ki.
Bir daha sık. Helal.
Çok iyi.
Bak o nereye gidiyor?
Kaldı iki baygın.
Yukarı gidiyor.
Yukarı çık kanka.
Çünkü yukarıdaki baygınını kaldırdı muhtemelen de o yüzden.
Aynen birini kaldırdım. Tamam sakin oyna. Hiç şey yapma. Hiç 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 uğraşma uğraşma kanka.
Açığa çekmeye çalışıyor. Aynen, aynen.
Aynen sağında dur.
İşte bu be. Çok iyisin.
Abi ben biliyorum çünkü adamlar adam vurması.
Awesome.
Biz orada çatışırken bizi gördüğü halde sıkmadılar abi.
Tabii tabii.
Ben anladım.
Ellerinize sağlık.
Ben anladım bunların salak olduğunu.
Evet. Ben düşünen zaman onlar basmalıydı.
Evet tabii ki de basmalıydı adamlar. Seni bile sıkıp almadılar Rüzgar abi.
yüz on yedi.
Neden bahsediyorsun?
Aynen.
<chuckles>